Üstüne derdi getirme.
Derdimin üstüne derdi getirme. Yak sigaraları. Yak.
Bugün yine yerin gö... Bu yürek yalnız.
Ne yapıyorsun sen ya?
Al sana birini buldum.
Merhaba, sana birini buldum derken?
Boş konuşuyor.
Sana buldum yani. Alkol
Alkol kullanmayan
Bana mı buldunuz?
kullanmayan erkek.
Yok anlamadım ben, beynim basmadı şu an.
yap.
Kime ne buldunuz ya?
Sana bunu buldum. <laughs>
Az notla çarpacağım buradan bir tane.
Ha şey diyorsun, elimizdeki mal bu.
Evet.
Anladım.
Kaldı elimizde.
İdare edeceğiz, ne yapalım? Ee, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Evet şarkı. Ke- bunun şarkısını açsana.
Bunun şarkısını. Bu hanımefendide sıkıntı var galiba. Sizde sıkıntı mı var?
Yo. Aç.
Oğlum rahat bırak beni ya.
Açsana.
Bence de kızı bir rahat bırakır mısın ya?
Eğer zorda kalıyorsan üç kez gözlerini kırp Esma.
Batman, Batman'le nereye gittin? Batman'li gitti ya benim. Bat... Aa sen Batman'li misin?
<laughs> Yok batmam.
Ay Batman'li. Ay üçte kalmışız ya. Garibanız. Ben gidiyorum, rezil oldum.
Ben de gidiyorum. Çok rezil oldum şu an. O kanka.
Bence de. Bence siz gidin yani.
Ay birimiz var, benim var, benim var.
Ben artık git yani falan.
Hayır.
Çık çık gitsin gitsin, bir şey olmaz. Yine yaparsınız, boş ver. Bırak ya vallahi, bas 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 o tuşa bas bas.
Sen rızası. Sen çık bak ayıp olur.
Zahir teşekkür. Ay, pa- Aa, okusana bunu, teşekkür et bana.
<laughs> Hayır.
Teşekkür et.
Annemin çocuğu yorgun genç sağ olsun.
Ne oluyor ya? Niye öyle bakıyorsun?
<laughs>
Zor durumdayım.
İsocan senin günlerin bu adamın puanını kurtarmıyor. Yapma böyle şeyler. <laughs>
Yani bin beş yüz tane de atarsam belki. Şarkının dayı hasta olmuş. Ne diyorsun ya? Be.
Evet. Saatlerimiz sıfır beş elli ve Kekeç Kenan yayında.
Bir bilsen ne dertler yatır məndə.
Aman dikkat! Bu program bağımlılık yapar.
Derdim azmış kimi geldin sen de.
Türk Hava Yolları.
Bir bilsen ne dertler yatır məndə. Derdim azmış kimi geldin sen de.
Ah, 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 ah.
Çekmediğim kalmadı dert. Bu sevdadan dönen namert
Cold Pilot abi görüşürüz. Hayırlı sabahların olsun.
olsun.
Görüşürüz abi. Alparslan.
Olsun, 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 olsun,
Sağ ol canımsın, eyvallah. Alparslan Bey.
Ha ya bin altı yüz oldu. Neyse bin altı yüz çok değil. Kapatırız. Batman'li gelsin. Batman'li neredesin?
Boşuna mıydı bunca dert bu sevdadan da ne?
Okuyor musunuz efendim siz?
Yok biz bıraktık.
Okumuyorum.
Anladım.
Dedik, dediler ki TikTok'ta para var.
Ya ben güzellik uzmanlığı yapıyorum.
<laughs> Okulu bıraktık.
Hmm, para nerede biz oradayız dediniz yani öyle mi?
Aynen. Aa dayım <laughs>
Dayı hoş geldin de yani bizi bir sevindir. Uğur dayı.
buradayım, çok doları var.
Hadi Uğur dayı.
Ha.
Uğur dayı dolarlarını benim için bozar mısın? <laughs> Dur kız Uğur dayı ta-
Okulu bırakmanız çok iyi olmuş çünkü gerçekten böyle insanların insanlar arasına karışması harika bir durum.
Bence de.
Evet doğru. Türkiye'de okuyunca bir bok olmuyor.
Bence de.
Değil mi?
Okumanın bir anlamı yok ya. Siz iyi olmuş böyle.
Mesela
Bir de bir şey diyeceğim. Şeyde çok iyi para var. Tangoyu biliyor musunuz mu?
Ha, bilmiyoruz ne o? Dans.
Bak kes. Tango öf.
Biz zumba,
Bak tam sizlik yemin ediyorum.
biz zumba biliyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ben mesleğimden memnunum.
Tamam meslek değiştirin demedim canım.
Biz hip hop oynuyoruz.
Paranın olduğu bir yere yolladım sizi. Bunda ne var ya?
Ya Allah rızası için gülme ne olur ya.
Ya o tam böyle yaklaşınca bir tane şapalığa vursana suratına bunu. Ah diye ya.
Ağzının ortasına vurdu.
Şerefsizim vallahi ya. Ben bile buradan gıcık oldum yani ha.
Biliyorsun lan. Bu bir kere beni yayında çok bozmuş.
E, espri yaptı. Ya.
<laughs>
Paranın olduğu yerlere Helin koşuyor, ben değil ya.
Lan açma telefonu.
İki saattir elimde açık, ben ne bakıyorum o zaman? <laughs>
Ya sonu tutay. Batman'li neredesin?
Helin'in makyajı.
Yağmur yağar, ıslanırsın hemen.
<laughs>
Güneş doğar, kaybolursun hemen.
Helin de güzel.
Bırakay
Dayı yemin ederim bu iki gün gelse üçüncü güne bizi batağa uğrar.
bu gece ben
Uğraşır.
Son saniye ben kazanacağım ya.
yakar olsun sen.
Dur.
Yağmur yağar, ıslan.
Şimdi diyecektim bak işte ya. Şimdi bak abi Allah rızası için. Şimdi bu oldu mu? Bu oldu mu? Şimdi bunların ikisini alıp böyle grup yapıp birini sağlı birini sollu. Birini gardırobun üstüne çıkıp yukarıdan aşağı atladıktan sonra alta göçen yerden yukarı koyup tekrar üstünde zıplayıp sonra diğerine peçete tuttururken bir de ona saldırmak yok mu? Şerefsizim var ya, bunların böyle alacaksın ikisinin birden saçını tutacağım, bir ayağının kokuyla bunun ense köküne, öbür ayağının kokuyla da onun ense köküne bastıracaksın, ortaya alacaksın.
Ah.
Merhaba.
Çok ani bir giriş oldu ya, kusura bakmayın da.
Yok, önemli değil.
Yanlış anlaşılmasın, sizlik bir şey yok.
Nasılsın?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim şu an, daha iyiyim. Nerede yaşıyorsunuz efendim siz?
İstanbul.
İstanbul'un daha iyi olmaya başladım. İstanbul'un neresindesiniz?
Anadolu yakası.
Allah bana bir şey oluyor. Yok canım ya. Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Çalışmıyorum.
Ben olsam ben de çalışmam. Yani. Güzel. E, burcunuz neydi?
Aslan.
Fazla öne gelmesek mi? Kalp ritimlerim değişiyor çünkü. Aslan gibi maşallah. Yani kendimden bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hmm, yaş kaçtı efendim?
yirmi üç.
yirmi üç. Vay be. Vay vay vay.
Senin yaşın kaç?
Sipariş versen böylesini bulamazsın. Şerefsizim. Kız. Şşt, alo. Dövmeli. Titrettin beni be.
Ay ay.
Ay, oy oy diyen diller yanmasın. Eller kırılmasın. Bir şey bulamadım şu an. E, hanımefendi biraz da siz konuşun, ne bileyim yani, bilmiyorum.
Senin konuşman daha hoş bence.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ama beni şımartıyorsun.
Hı.
Hmm. Şey diyeceğim, aslen nerelisin sen?
Ben Samsunluyum.
Samsunlusun, güzel.
Hı hı.
Ee, adın ne normalde?
Gül.
Gül. Şu anda e, kimsenin şu an e, ismini bilememesinin açıklamasını yaptığı sen profilinde Gül yazıyor mu?
Hı hı.
Yazmıyor. Şu an herkesin Gül olduğunu öğrendi. Yani o acı gerçek ortaya çıktı ve bütün sürpriz bozuldu Gül.
Alsın.
Beni görünce dayanamadı ve söyledi. Bir anda çıkıverdi. Adın ne? Gül, Gül, Gül. Evet, Gül.
Ay. Efendim.
Bir erkeğe baktığında kesinlikle iğrenç dediğin bir şey var mı? Mesela iğrenç.
Ee,
Bana bakma, benimle alakalı değil. Normal olarak soruyorum.
yo sen mükemmelsin zaten.
Estağfurullah, olur mu?
Ee, Yani ne bileyim hiç öyle e, iğrenç bir erkekle takıldığımı düşünmüyorum.
Evet. Hayır bebeğim, sen tabii ki takılmazsın. Bizim ondan hiçbir şüphemiz yok.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sadece şunu şunu soruyorum. Yani bir erkek, yani evet bunu şunu yapsa midem bulanır dediğin şey ne mesela? Ya da gördüğünde mideni bulandıracak şey.
Yani kıllı olması herhalde.
Kıllı olması ya, böyle mi?
Şimdi ben iğrenç miyim yani? Onu mu demek istiyorum? Anlayamadım yani.
Hayır, hayır öyle değil. Ee, daha fazlası var.
Vay be.
Bak senin
Kızım sana söylüyorum, gelelim sen anla. Ha.
seninki hoş.
Bunun fazlası yok kızım. Bunun daha fazlası yok. Bu ne? Bir metre...
Var var. Sen bilmiyorsun ama var gerçekten.
Sen, sen nereden biliyorsun?
Görüyoruz. Yani dışarıda insanları da görüyoruz sonuçta.
Nerede görüyorsun kızım? Baba baba baba. İşte bir insan bir şey anlatırken gözlerini şöyle üst köşeye ya da sağ köşeye kaçırıyorsa bilin ki büyük ihtimalle yalan konuşuyor.
Ya
Seni her türlü deşifre ettim Gül.
yapma. Beyaz çöp
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Umre'ye giderek beni günaha sokma bak. Evet.
Evet, sokmuyorum bile.
Ee, olsun olsun. Evet güzel. Tabii ki yirmi üç yaşında olmasına rağmen bu kadar çok şeyin e, görüldüğü ve yaşandığı bir hayat bize neler yaşatmaz diye düşünüyorum kendi kendime. Boyun kaç senin Gül?
bir elli beş.